Hocam maşallah.
Maşallah be.
Tebrik ederiz.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Ağzından yem mi çıktı onun? Ha, yem çıktı valla.
Ne?
Ağzından yem çıktı diyorum.
Oho.
O ağzından çıkanlara bak.
Yemler çıkıyor lan.
Evet. Ne sahte ne?
Ne?
Sahte.
Bismillah. Sevdesi bizden, anasını satayım. Allah. Lüfer be.
Kaya balığı, kaya balığı.
Ya.
O maşallah.
Da buradan. Yeah. Hadi bakalım.
İsim neydi hocam? İsim neydi?
Naci.
Oo maşallah Naci Ustam. Kolay gelsin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Tebrik ederiz.
Aman, getirdik bayağı da.
Günaydın. Bu balıklar Naci abiden. Naci abinin maşallahı var. 1,
Kaç tane?
2, 3, 3, bir tane lüfer, 4, 4 palamut, 5 palamut, 6 palamut, 7 palamut, 8 palamut, 9 palamut, 10 palamut, 11 palamut,
Bir tane.
12 palamut,
Bu ne?
13 palamut. Evet, evet.
Anasını ağzı.
13 palamut, bir tane de lüfer. Maşallah. Naci abi malı götürmüş. Helal olsun diyorum.
Bu ne be?
Bu ne be? Duyan gelmiş, duyan gelmiş.
Bu ya gelmiş be. Bak. Vallahi billahi bak. Buraya gelmiş be 2, 4, 6, 8, 14 tane toplam.
Naci abi tebrik ederiz.
4 tane de kaçırdım hala.
4 tane de kaçırdın. Oo, neyle attın? Kaşık.
Kaşıkla.
Mavi kaşık.
Mavi.
Oh, maşallah.
Bu ne be? <laughs> Yarısına millet ne olacak?
Oh maşallah. Lüfer de, lüfer de.
Lüfere bak be. Allah. Kuzu kuzu. Şuna bak be, bu da büyükmüş ha. Oh. Saygıyla saygıyla var.
Palamut katili kaşık. Kaçtı? 15 miydi? 15 miydi?
O oldu.
14 palamut katili kaşık. Maşallah. Arkadaşım biri de geziyor. Onda kaç tane var? He? Boş o, boş boş.
Epey daha ağaçla var ağaçla.
Evet arkadaşlar. Palamut katili kaşık. 14 tane palamut.
Bir tane tebi kaçırdı burada.
He, kaçanları saymıyoruz. Kaçanlar 5 tane. Kaç grammış?
Ne oldu sen?
Kaç? 23 gram mı? 28 gram. Oh maşallah. Duyan gelmiş, duyan gelmiş.
Kaç adam bile bırak. Nasıl düşecek? Baksana nereye yakalamış.
15'i de yaptım bu ustam be. Eh be.
15'i de yaptık be. Nereye yakalamış gördün mü?
Direkt maşallah.
Bu ne? Şu hadi git bakalım bırak da balığı.
Palamut katili, palamut katili. Eh,
Bırak da git palamutu. Atıyoruz yakalıyoruz.